Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte karakterimin kafasını yapacağım. O resmi kim yıktı dersen bantı çıktım. Bakın Lucky Block da ekledim. Mod. Hemen kafama bakalım. Şöyle mor beton. Sonra yeşil, siyah. Siyah. Bir de saçım. O da siyah. Tamam. Bu kadar. Bir de beyaz var. Bir tane gözüm. Kafasını yapmam için 1, 2, 2, 1, 2, 3, 4, 5 tamam. 1, 2, 3. Tamam. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 1, 2, 3. Yanlış yaptım. Yeşil olacak. 2, Allah. 2 oldu. 3, 4, 5. Sonra şöyle iki tane de ilerliyoruz yeşille. Tamam. Hop. Sonra iki tane de pembe. Şu anlık böyle gözüküyor. Yok, yanlış yapmışım. Kır. Bir tane daha ekleyecektik. Hop, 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 hop. Yok. Şöyle. Tamam. Şu anlık böyle. Sonra ne var? Şurayı yeşille dolduracağız. Şöyle. Bakın Lucky bloklar da çıkıyor arkadaşlar. İki tanesini bir kırayım. Altın. TNT. Bak o yapıma gelirse var ya. Tavuğu öldürdün cahil. İki tane daha var. Ay üç.
Tamam. O ne? İnekmiş. Sonra şu yeşile kadar dolduracağız şöyle. Şöyle şöyle. Tamam. Bir. Tam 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 tam. Doğru mu? Evet. Sonra mor kısma geçtik. Nasıldı be? Şöyle şöyle şöyle. Tamam. Hep böyle böyle yapacağız. Arkadaşlar abone olmayı unutmayın. Like atmayı da unutmayın. Doğru oldu gidiyor. Şimdi saç. Bu ne oldu be? <laughs> Bu ne, Keloğlan'a benzedim. Neyse, yapmaya çalışıyorum. Kare yapacağım ama bir de kafayı. Öyle dümdüz duvar gibi yapmayacağım. Tamam. Şöyle. İçini kaplamakla uğraşmayacağım. Video çok uzun olur. 5 dakika olmuş. İyi. Sonra 2 blok şöyle. 3 4 2 3 4. Doğru çek. Tamam. Şöyle kaplayalım. Şimdi mor alan. Kapla kapla kapla. Şöyle.
Ben burayı evim olarak yapacağım arkadaşlar. Ne dans eden bloklar yaptım. Şurayı da kapladık mı evimizin içine geçeceğiz. Bir de saç var tabii. Saçı da yaptık mı bitiyor. Yo. Dur. Ha. Şuraya da beyaz blok ekleyeceğiz. Burası da üst kat olur herhalde. O üst kat olsa çok küçük bura. Büyüteyim. İki kat daha yapayım. Tamam, böyle olur. Değil mi? İki kat yaptım, evet. Saçım uzun oldu. Aslında gerçek hayatta kestirdim. Nasıl uzun oluyorsa. Şuraya. Şöyle. Çok siyah göremiyorum ki bir şey. İnşallah evi beğenirsiniz. Önemli olan içi zaten. Şöyle. Tamam. Ben bir şey alayım. Meşale. Hiçbir şey görünmüyor. Bir şey yaramadı ki. Hı.
Şurayı da yaptık mı evin içine geçiyoruz. Tamam. Yaptık. Şurayı da yapak. Unutmuşum şurayı. Ne yaptım ben ya? Çok siyah görünmüyor ki. Gündüz yapayım bari. Saat gündüz. Hı. Tamam arkadaşlar, bugünlük bu kadar olsun. Bugün tekrar evin işini yapmaya geçerim. Bugünlük videomuz bu kadardı. Abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Bildirimleri açmayı unutmayın. Hoşça kalın. Mutlu kalın.